sevgili evet, arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz zaten zaman önce, bir hafta önce okullar e, açıldı. Bakan 1 Mart'ta açık, açılacağını açıklamasına rağmen e, daha sonra 2 Mart'ta açılacağı açıklandı ve ortaokulları, liselerin çoğunda okullar açılamadı. Yani ara sınıfların çoğu açılamadı. Evet, açılabilen okullar vardı. İki okullar açıldı. Ancak ortaokulları, liselerin bir çoğunda eğitim, öğretime 2 Mart'ta başlanamadı. Bir kısmı Perşembe günü başladı, bir kısmı da 8 Mart'tan sonra başlayacağını açıkladı. Eğitim önemli bir kamusal hizmettir. Sarayda alınan kararlarla planlanamaz. Siyasal iktidar, COVID-19 salgınında hayatın eve sığmadığını görerek yasak kısıtları 2020 yılından Haziran ayında yaptığı gibi toplu ve kontrolsüz biçimde görüşecek. Okulların açılışı ile çeşit, ilgili çeşitli kısıtlarla da olsa nikah, büyük, restoran, sizin toplum kuruluşlarının etkinliklerini birlikte açmaya karar vererek vaka artışına yol açabilecek yeni sürecin önünü açtı. Okulların açılmasına dair bakan Ziya Selçuk tarafından kamuoyuna açıklanan bir mat tarihi son dakikada AKP Genel Başkanı tarafından durdurulmuş ve kabine toplantısı sonrasında bırakılmıştır. Bu durum dahi esas karar alıcının Milliyetin Bakanlığı değil, AKP Genel Başkanı ve sarayda oluşturulan Cumhurbaşkanı eğitim ve öğretim politikaları kurulu olduğunu göstermektedir. Eğitim ve bilim emekçileri sendikası olarak sürekli eğitimin yüzde yapılmasının altına çizdik. Ancak bunun boyut 19 salgını ile mücadeleye uygun tüm önlemlerin hızla planlanması ve hayata geçirilmesiyle mümkün olabileceğini belirttik. İktidarı ve Milli Eğitim Bakanlığı'nı bu konularda sürekli uyararak alınması gereken önlemleri ve önerilerimizi ortaya koyduk. Amacımız tüm önlemlerin alınmasını hızlandırmak ve yüz yüze eğitime geçişin bir an önce başlamasını sağlayabilmektir. Ancak siyasal iktidar ve Milli Eğitim Bakanlığı demokratik zihniyetten uzak bir anlayışla başta eğitim kadar olmak üzere demokratik kitle örgütlerinin, öğrencilerin, velilerin görüşlerine dikkate almadan katılımcı bir süreç oluşturmamış ve bunun sonucunda vahim bir tablo ortaya çıkmıştır. Eğitime ilişkin bu tablo toplum sağlığından, eğitim hakkından, sağlıklı ve güvenceli koşullarda çalışma hakkı ülkelerinden, stratejilerinden ve planlamasından yoksun bir tablo. Şu kısa dönemde fotoğrafa bir bakacak olursak, son dakika açıklamaları ve değişiklikleri okulların hazır olmadığını, birçok ortaokul ve lisenin ara sınıflarında eğitim öğretime başlanamaması ile kendini göstermiştir. Eğitim emekçilerinin aşılanmasına başlansa bile aşılama sürecinde henüz somut bir ilerleme ortaya çıkmamıştır. Son düzenlemelerle birlikte seyretilmiş sınıf planlaması sekteye uğratılmıştır. Maske ve hijyen malzemeleri hazırlığının mevcut düzenlemenin ihtiyaçlarını ne denli, hangi süreyle karşılayacağı bilinmemektedir. Derslik başına düşen öğrenci sayısının Milli Eğitim Bakanlığı'nın açıkladığı gibi 15'in altına düşürük, düşürülmediği konusunda kamuoyu bilgilendirilmemiştir. Kalabalık okullarda öğretmenler odası sayısının artırılması konusunda bir çalışma yürütülmemiştir. Kalabalık okullarda yine öğrenci ve öğretmen tuvalet sayılarının artırılması için bir çalışma yapılamamıştır. Okullarda bir sağlık görevlisine gereksinim duyulmaktadır. Ancak bu ihtiyaca yönelik bir çalışma yürütülmemiştir. Salgınla mücadeleye uygun sağlıklı ulaşım konusunda bir düzenleme yapılmamıştır. Eğitim emekçilerinin öğrencilerin ve delilerin şehir dışındaki hareketliliği öngörülerek genel toplum sağlığı açısından oluşabilecek riskler göz, göz ardı edilmiş ve bir anda birçok sektör normalleşme kapsamına alınmıştır. Mevcut plansızlık ve karar alma süreçlerindeki kaotik durum kaygılarımızı artırmaktadır. Eğitim sen olarak bir kez daha uyarıyoruz. Eğitim ve bilim bileşenlerinin İki doz aşılanması süreci hızla tamamlanmalıdır. Seyretilmiş sınıf uygulanmasını ortadan kaldıracak düzenlemeler yapılmamalıdır. Solunum hijyeni için 20 dakikada bir havalandırılması gereken sınıflarda pencerelerin açılır, kapanır olması, öğretmen ve öğrencilerin solunum hijyenine ilişkin bilgilendirilmesi konusunda çalışmalar yapılmalıdır. Maske ve hijyen malzemeleri konusunda sürekli ek takviyelerin yapılacağı bir düzenleme mutlaka planlanmalıdır eğitim bileşenlerinin sağlıklı ulaşımı için valilikler ve yerel yönetimlerle birlikte kapsamlı bir planlama hızla hayata geçirilmelidir. Alınan önlemlerin kapsamı genişledikçe okullarımız kademeli olarak açılmalı. Yaşamın tüm alanlarındaki sektörler kademeli bir şekilde normalleşme kapsamını alınmalıdır. Kamuoyu okullara dair gelişmelere ilişkin olarak il, ilçe düzeyinde aşılanan öğretmen sayısı vaka sayıları, karantinaya alınan sınıflar, karantinaya alınan okullar konusunda haftalık tablolar halinde bilgilendirme yapmalıdır. Tüm eğitim, öğretim düzeyindeki düzeyinde sağlıklı ve güvenli koşullarda yüz eğitim için bir yandan öğrencilerimize, öğretmenlerimize ve velilerimize karşı sorumluluklarımızın gereğini diğer yandan toplum sağlığına duyarlılığımızın bize yüklediği görevleri anımsayarak mücadelemizi yürüteceğimizin bilinmesini istiyoruz. Teşekkür, Teşekkür ediyorum.